Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz bir şey kazanacağız. Ne olduğunu bilmiyorum. Ee, şundan kazanacağız arkadaşlar. Lan gerizekalı kamera, bir dakika. Arkadaşlar. Heh, şundan kazanacağız. Lan. Dur bir dakika. Şundan kazanacağız arkadaşlar. Şundan. Oyun zaten çok basit. Ee, oyunun e, adını yorumlarda belirtirim. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle geliyorsunuz. Şurada bir merdiven var. Merdivenden iniyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz geliyorsunuz. Şurada bir mini game var. Tabletten böyle oluyor. Bilgisayardan nasıl oluyor onu bilemem. Ama böyle sonra direkt yarışa giriyorsunuz. Hatta daha fazla bilgi almak için buna da tıklayabilirsiniz. Bu size söylüyor. Hatta tıklamanıza bile gerek yok. Ben tıkladım direkt. Şöyle mini game'imize giriyoruz. Direkt birinci olunca zaten veriyor. Birinci olunca veriyor direkt. Bana başarım gelmeyecek. Çünkü ben önceden aldım. Bunu daha yeni keşfettim arkadaşlar. Acaba bunun sonu var mıdır? Ben direkt birinci olmuştum arkadaşlar. Neyse, birinci oldum arkadaşlar. Ee, şu arkadaşta da benim yayınladığım tişört varmış. O değil. Lan! O ücretsiz mi? Belki vardır oyunda. Ee, yokmuş. Arkadaşlar video çok kısa oldu. Bir de karakterim neden noob diye sorarsanız bir sorun oldu galiba oyunda. Size gerçek karakterimi göstereyim. Evet arkadaşlar, gerçek karakterim bu, en son çektiğim videodaki karakter. Bence karakterim de güzel yani. Manface, yani Manface takan kişi takan kişilerden biri neden güzel olmasın ki? Hem bence de yakıştı ya Manface. Hmm. Evet arkadaşlar, video çok kısa olmasın diye bir de ekstra bir şey daha ekleyeceğim.
Algebra gon' equal you every time. You think I'm calling? You think I'm calling out your name every night? Oh, I'm calling for you. Oh my God, baby, baby, don't you see?
I got everything you need. Oh my God, baby, baby, don't you see? I got everything you need. He's a genius. I love a woman.